Anne arkamıza baksanıza. Uzay TNT Wednesday var. Şimdi onu patlatacağız. Kimse beni durduramaz. Patlatacağım. Oğlum dur, patlatma. Daha sandıktaki küçük TNT'leri patlatmamız gerekiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada 22 farklı TNT var. Önce bunları patlatacağız. Daha sonrasında ise uzay TNT Wednesday ve şeyi patlatacağız. TNT'lerini al baba. Alıyorum ya oğlum, görmüyor musun? Tüm TNT'lerimi aldım. Oğlum takip et beni. Şimdi Wednesday ve şeyden uzaklaşacağız. Onları hemen patlatmak istemeyiz. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Nereye götürüyorsun? Neresi olursa gelsin. Yeterince uzaklaştık. Şimdi TNT'leri patlatabiliriz. İşte ilk TNT Fire Blast TNT'si. Bu ne la böyle? Ne oluyor? Görmüyor musun? Her yeri ateşe verdim. Şimdi sıra bende. İkinci TNT Atomic Love TNT'si. Atomic Love TNT'si mi? O neydi la, gördünüz mü dumanları? Şimdi sen bir bak da gör. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Neredeyse boğulacaktım. Anya bu lavlar. Çok iyiymiş oğlum. Aferin sana. Şimdi ben 3. TNT'yi patlatacağım. İşte bu Cave TNT'si. Ana garip görünüyor ama patlattım. Bu bence çok dandik. Dandik mi? Dandiysen görürsün. Bak, burası bir mağara oldu artık. Gel şimdi çıkalım. Dördüncü TNT'yi burada patlatacağım. Patlatma la, mağarama zarar vereceksin. Yok ya. Vereceksin diyorum sana. Ana patladı. Ne oldu ki?
Ana burası kocaman bir alan oldu. O neydi la? Lan ne yapıyorsunuz siz? Köyümüzün ortası yarıldı. Ana kusura bakmayın la köylüler.
Ne kusura bakmayacaklar baba. Onlar için koca alan yaptım.
Ne diyorsun lan ufaklık?
Sen ne diyorsun la?
Ana oğlum tartışma. Şimdi sıra bende. İşte 5. TNT. O ne lan? O da kim?
Anne koca kafalı kuşu kovalıyor.
Kuşumu kovalıyor. Anne o ne? Lan ne oluyor? Aa, boğuluyorum. Ana şuna bakın. Canavarlar sürükleniyor.
Uzak dur baba. 6. TNT geliyor.
Altıncı mı? Ana şuna bakın rengarenk. Ne oluyor la?
Bak TNT'ler çoğalıyor.
Anne vallahi çoğalarak patlıyor. Baksanıza arkadaşlar, çoğalarak patladı. Şimdi 7. TNT'yi patlatacağım. İşte 7. TNT Atomic Diamond TNT'si.
Üstünde ne yazıyor?
Evet, çünkü patlamak istemediği için öyle. Ana şu dumanlara bakın.
Uy, elmaslar.
Evet, elmasın içinde sıkıştık. Nefes alamıyorum la. Şimdi nefes alabiliyorum.
Uy, milyoner olduk.
Evet, artık bundan sonra milyoner zombileriz arkadaşlar.
Ben burayı havaya uçuracağım 8. TNT.
Ne yapıyorsun la?
İşte tam burada patlatacağım.
Manyak mısın sen? Anne, dünyayı yok edeceksin.
Artık çok geç.
Ana şunlara bakın. Etraftan dumanlar mumanlar çıkıyor. Ana ne oldu la? Aa! Hayır.
İşte bu kadar.
Oğlum sen kafayı tırlatmışsın.
Ya ben patlatırsam dünyayı patlatırım.
Aferin sana. Şimdi bende sıra 9. TNT geliyor. İşte arkadaşlar Atomic Mob TNT'si havaya uçurdum.
Bu ne la?
İşte canavar TNT'si. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğiz. Yaklaşma lan bana, yaklaşma. Burası ana baba günü gibi oldu.
Ulan TNT'mi tam burada patlatacağım. Patlattım.
O neydi la öyle? Ana burayı iyice arenaya çevirdin oğlum, çekil. Şimdi ben 11'i patlattım. Jail yazıyor. Ulan zombiler gidin lan buradan. Ana ben ne yaptım la?
Ne yaptın baba? Herkesi bir yere ışınladın.
Anne nerede olduğumuzu bilen var mı? Hayır.
Aa!
Tüm canavarları ışınladım arkadaşlar, gördünüz mü?
Bu çok iyiydi.
Evet.
11. TNT'm geliyor.
11 mi? Ana üstünde kazma var. O neydi la?
Hiçbir şey olmadı.
Ya öyle de olmaz. Şimdi ben 12'yi patlatıyorum. Snow TNT'si. Acaba ne yapacak?
Ne ya kırıldı.
Üşüyorum oğlum. Hemen çıkalım şuradan.
Şimdi 13'ü patlatacağım.
13 mü? Ne oluyor lan? Lan siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bizi buradan çıkarın. Aa! Anya oğlum aferin sana. Şimdi ben 14'ü patlatıyorum. İşte bu ev TNT'si. Anya inşallah güzel evim olur. Bakın.
Bu ise şimdi senin evin mi?
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ana ne yaptın?
Hediyen işte baba.
Bu nasıl bir hediye? Allah'ım ya Rabbim, güzelim ev gitti.
Bundan daha iyi değil mi baba? Bak kara delik TNT'si.
Lan bırakın bizi çabuk. Aa! Anne kara delik TNT'si bitti. Şimdi şu patlattıklarımı atıyorum. Patlatmadıklarımı aldım. Şimdi 16. TNT'yi patlatacağım. Bakın hack TNT'si.
Hack mi?
Evet, geliyor. İşte bakın arkadaşlar. Cehennemi ayağımıza getirdim.
Şimdi ben yok edeceğim 17. TNT.
17 mi? Ana TNT'ler havaya uçuştu. Baksanıza garip garip yaratıklar geldi. Şimdi 18 geliyor. Üstünde ağaçlar olan TNT.
Vay canına, ne yaptın baba?
Görmüyor musun? Etrafı orman yaptım.
Şimdi ben 19'u patlatacağım.
19'u mu? Ana üstünde kara bulutlar olan TNT.
Nasıl buldun?
Hiç iyi bulmadım. İşte 20. TNT. Üstünde sonsuzluk işareti var. Ne oluyoruz lan? Lan biz nereye geldik böyle?
Oo, tüm Minecraft eşyalarını toplamışsın.
Ne sandın?
İşte 21 geliyor lanet TNT'si.
Lanet mi? O ne la öyle?
Bu laneti kimse bozamayacak.
Ben bu laneti bozarım. İşte arkadaşlar son TNT'm 22. TNT. Bu ok TNT'leri sayesinde herhalde laneti durdurabilirim. Ana bu ne la?
Hiçbir işe yaramadı. <laughs> Ezik.
TNT'lerim de bitti zaten. Haydi arkadaşlar hazırsanız Uzay TNT Wednesday'i patlatmaya gidiyoruz. Uzay TNT Wednesday ve şeyi bulduk sonunda. Haydi oğlum patlat. Sen şeyi patlat, ben de Wednesday'i patlattım.
İşte bu kadar patlıyor.
Evet, şuna bakın. Wednesday çoktan patladı.
Ya, önümü görmüyorum.
Ben de göremiyorum oğlum. Arkadaşlar galiba bilgisayarımdan acayip kokular gelmeye başladı. Ve uzay TNT Wednesday'li şeyi patlattık.
İşte bu kadar.
Aynen öyle. Maazallah bilgisayarımız yanmadı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.